Stand-up'a 2004 yılında üniversite 2. sınıftayken başladım. O yıllarda müthiş bir enerjim vardı ve kendimi çok komik hissediyordum. Nasıl gösterebilirsin bunu insanlara? Birkaç yol var. Film çekebilirsin, kitap yazabilirsin. Ben stand-up'ı tercih ettim. Bir de o yıllarda çok popülerdi ve bir atılım yapmak istedim. Ne yapılır, ne edilir diye. Taksim'de CU denen bir barda başladım stand-up'a. 2004 senesi. Türkü Bar. Sadece salı geceleri boştu. Şöyle oluyor, bilet satışı falan yok tabii ki. Arkadaşlarını topluyorsun. Hiç para kazanmıyorsun. 150 lira kira veriyorsun. Bir yarım saat 40 dakika sahnede kaldım. Çok sevdim. Sonra devamı geldi. İlk ciddi sahneye çıkışımı hatırlıyorum tabii ki. Leman Kültür'de oldu. Leman'a başvurmadan önce aşağı yukarı bir 20 kere sahneye çıktım. Deneyimim vardı ve dedim artık piştim. O yıllarda çünkü Leman Kültür'de sahne almak çok önemliydi. Bir komedyenin gecesine gittik biz. Çok iddialı bir stand-upçı vardı. Böyle kanalları falan toplamıştı hatta televizyon kanallarını. Adam kitlendi sahneye çıktığında. Ben de orada diğer komedyen olarak duruyorum. Böyle klişe bir şey vardır yani en büyük sanatçımız gelmedi yanında böyle yer süpürürsün. Abi sen çıksana, hikaye böyle başlar. Ben de öyle duruyorum yanında. Dediler çıkar mısın? Çıktım, çok güzel geçti. Ondan sonra konuştuk orada. Uzun süre devamlı her hafta çıktım. İyi geçen bir gösteriden sonra hissiyatı şu oluyor komedyenin. O gece bitmesini istiyorsun. Mümkün mertebe uzatıyorsun. Ben mesela iyi bir stand-up'tan sonra kesin sabahı görürüm. Gidiyorum sevdiğim arkadaşlarımla buluşuyorum, işte eşime koşuyorum. Ama kötü geçen bir gösteriden sonra da bir an evvel yok olmak istiyorsun bu dünyadan. İlk zamanlar gösteri kötü geçtiğinde diyorsun ki ulan bu iş bitti herhalde artık böyle gidecek. Biraz mantıklı düşününce daha baş edilebilir bir duygu olduğunu anlıyorsun. Taksim'de Hamam denen bir mekanda stand-up gösterisi yapıyorum. Aşık olduğum kızlar falan gelmiş mekana, öyle bir durum. Bir ilişkim bitmişti, o kız gelmiş falan. Her şey çok iyi geçmek zorunda yani. Üniversiteden hocaları çağırmışım, arkadaşlar, herkes orada. Stand-up'ı unuttum. Yani ne anlattığımı unuttum. O kadar çok insanları düşündüm ki işte eski kız arkadaşım gülüyor mu, hocalar ne yapıyor falan derken kafa gitti. Ya kafamda bomboş bir siyahlık var. Başka hiçbir şey düşünemiyorum. Böyle duruyorum sahnede. Yok, çıkmıyor yani. Bunun üzerine ben bir de sahneden düştüm. Ondan sonra çıktım, iyice toparlayamadım. Ondan sonra sırf şeye gülündü zaten benim düşmeme. Hani artık ben oradaki komedyen değildim. Artık orada düşen bir adamdım ve dakikalarca ona gülündü. Stand-up son yıllarda Türkiye'de çok revaçta olmaya başladı. Ünlü bir isim varsa ona gidiyorsun. Seyirci bunu tercih ediyor. Diyorsun ki mesela Cem Yılmaz var. Biz bu adama zaten güldük, gidelim. Ama Amerika'da şöyle gelişiyor. İnsanlar eğlenmek için dışarı çıkıyorlar. Ve Comedy Club'da kimin çıktığından bağımsız olarak gidiyorlar. Bu akşam gidelim, açık mikrofon gecesi var. Elbet güleceğiz mantığı. İşte bu Türkiye'ye yerleştiği zaman gerçek bir stand-up sektöründen bahsedebileceğiz. Stand-up bir iş bence.
Çok uzun yıllar emek vermen gerekiyor. Yani bir anlık hevesle olacak bir iş değil. Sahneye ilk çıktığında elbet birileri gibi davranıyorsun. Birilerinden esinleniyorsun ama bu zaman içinde değişiyor ve kendi tarzını oturtuyorsun. Kendi güldüğün şeyi anlatmak bence en doğru yöntem. Yani sana komik geliyorsa o komiktir. Çok fazla böyle hani mizahı, komediyi uzaklarda aramaya gerek yok. Aile içinde neye gülüyorsan, evde neye gülüyorsan, kendin neye gülüyorsan bunu anlatabilirsin. Çünkü zaten stand-up'ın zor kısmı sahneye çıkıp bunu insanlara anlatabilmek. Zaten başardıktan sonra o kısmı ne anlatırsan anlat. Oyun günleri moralin bozulabiliyor. O yüzden mümkün mertebe o gün dış dünyadan uzak kalmaya çalışıyorsun. Ama artık alışıyorsun ya zaman içinden. Yıllarca radyo programı da yaptığım için. Şimdi yayınımız 5'te başlıyor, 8'de bitiyor. 5'e 5 kala çok kötü haber alıyorsun ama seni izleyen veya dinleyen bununla ilgilenmiyor ki. O orada mutlu adamı görmek istiyor, eğlenmek istiyor. O 2 saat ne olursa olsun ben iyi hissetmek zorundayım. Bir de yani normal vatandaşın yaptığı işi düşününce, verdiği emeği düşününce adam 7 saat patronuna güzel görünmeye çalışıyor. Diyorsun ki hani bu adam bu emeği verirken bizimki çok daha basit bir şey yapalım.